İsmim Kadir Demir. Adıyaman'da büyük bir deprem yaşadık. Bu depremin ardından dükkanlarımızda birçok zararımız oldu. Dükkanımız kapandı. İçindeki eşyalarımız zarar ziyanımız çok oldu. Eşyamız bozuldu. Belli bir süreden sonra arayışlara başladık. Nasıl toparlanabiliriz? Devletten nasıl yardım alabiliriz gibi uğraşırken Kızılay'ın böyle bir projenin olduğunu, depremde zarar görenlere yardımcı olduğunu bize söyledi sağ olsunlar. Biz de Kızılay'a başvurduk. Kısa bir süre zarfında bize yardımcı oldular, maddi desteklerde bulundular. İşte bu deprem sonrası psikolojik sorunlarımız da oldu nispeten. E, sağ olsun Kızılay'dan gelip hayatımızdaki değişiklikleri sordular bize, eksiklerimizi sordular. Şu an iyiyiz. Şu an hayat devam ediyor. Destekçilerine, bağışçılarına çok teşekkür ederiz. Umarım hayatımız böylelikle devam eder. İnşallah daha güzel günler bizi bekliyor.